Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Ayşegül Saraç. Daha önceki videolarımı izlediğinizi varsayarak kendimi tanıtma kısmını es geçiyorum. Blue Card çalışma vizesiyle Almanya'ya gelen bir göçmen olarak tecrübelerimden bahsediyorum size. Biz bu sürece başladığımızda iki bin on dokuz yılının sonuydu ve Covid sadece Çin'de vardı ve bütün dünyayı etkisi altına alacağını tahmin bile etmiyorduk. Yani biz hiçbir sorun yokken, her şey normalken bu sürece başlamıştık. Ve o sürecimizi bir videoyla sizlere aktarmıştım. Aynı serüvene başlamak için o videomu izleyip bana ulaşan ve neredeyse tüm süreçlerine hakim olduğum sevgili Ozan'ın süreçlerinden bahsedeceğim size. Ozan başvurusunu eşiyle birlikte yaptı ve Ankara'da yaptı. Ankara'da oturuyorlardı. Ozan'ın vize görüşmesi bittikten sonra farklılıklarla ilgili detaylı bir mail attı bana ve bununla birlikte de onun tecrübesini eğer istersen video ile sizlere aktarabileceğim fikrini verdi. Yani aslında bu video biraz da Ozan'ın sizin gibi buraya göç etmek isteyenlere tecrübelerinizden bahsetmeme müsaade ettiğiniz için ikinize de çok teşekkür ederim. Umarım en kısa zamanda buluşur ve o uzun yollardan gelişinizi kutlarız. Şimdi bahsedeceğim bu detaylar, bu değişiklikler aslında Covid'den ötürü yapılmıştır. Covid bittikten sonra aynı sürece devam edilip edilmediğini İDATA ile görüşerek teyit etmenizde fayda var. Bu süreçte, yani bizim yaşadığımızla şimdiki Covid döneminde yaşanan süreçte ne gibi farklılıklar var? Öncelikle bunlardan bahsedeceğim. Randevu alma sistemi değişti. Görüşmeler artık konsoloslukta değil İDATA ofislerinde yapılıyor. İstenen belgeler arasında S G K hizmet dökümü de var artık ve neredeyse tamamı rakam olduğu için bir çeviriye ihtiyaç duyulmuyor. Görüşmeye gittiğinizde cevaplamanız gereken bazı soruların olduğu bir evrak veriliyor size. Aile birleşiminde nüfus kayıt örneği istendiğinde bu evrak çok istendiği için artık tercüme istenmiyor. İDATA'nın size gönderdiği istenen evrak listesinde yok ama evraklarınızı eklemeniz gereken bir belge daha var. Ve işveren tarafından doldurulmuş, imzalanmış iş ilişkisi beyanı isteniyor. Bizimkinden farklı olarak yapılmayan bir şeyden, yani Ozan'ın belgelerini eklemediği bir evrak var. Bu da Z A V'dan aldığımız evrak. Bunun sebebi de şu: Z A V aslında belli bir miktarın altında maaşınız varsa size evrak vermesi gerekiyor. Yani Z A V'dan bu evrağı almanız gerekiyor. Ama o limitin üzerindeyse maaşınız, Z A V'dan bir belge almanıza ve bunu konsolosluğa sunmanıza gerek yok. Sanıyorum eğer yanlış hatırlamıyorsam elli sekiz bin küsürdü yıllık maaşın limiti. elli sekiz binin altındaysa eğer ya da elli sekiz bin sekiz yüz, onu tam olarak siz de araştırın. Ben de açıklamalara eğer ulaşırsam yazıyor olacağım. Altındaysa Z A V'dan evrak almalısınız ama üstündeyse Z A V'la hiçbir şekilde ilişkiniz olmayacak. O yüzden Z A V'la ilgili bir şey yapmanıza gerek yok. Öncelikle size randevu sisteminden bahsedeceğim. Randevuyu biz alırken İDATA'yı telefonla arayarak alıyorduk. Ama artık İDATA'nın kendi internet sitesinden online olarak alınıyor. Ben aşağıya açıklamalar kısmına online randevu alınan linki bırakıyor olacağım. Linki tıkladığınızda önünüze bir bilgilendirme metni çıkıyor. Öncelikle bunu dikkatlice okumanız gerekiyor. Okuduktan sonra hangi şehirde görüşme yapacağınızı ve hangi tip vize alacağınızla ilgili bir form doldurmanız gerekiyor. İlerleyen sayfalarda da sizin özel bilgileriniz, işte pasaport numaranız, adınız, soyadınız, doğum tarihiniz gibi bir sürü bilgi isteniyor. Yaklaşık on on beş dakika süren bu formu doldurduktan sonra randevunuzu almış oluyorsunuz. En son ödeme yapmanız gerekiyor, yetmiş beş T L. Ödemenizi de yaptıktan sonra randevunuz alınıyor ve bir gün sonra size randevunuz hakkında mail atılıyor. Ödemeyi de online yapmanız gerekiyor olduğu için ödeme yapacağınız aracı da yanınızda bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Yapılan ödemeler şu şekilde: yetmiş beş lira randevu alırken ödüyorsunuz, altmış dört lira kargo ücreti, iki yüz kırk dokuz lira İDATA koordinasyon hizmet bedeli, yetmiş beş euro da vize ücreti. Ödemeleri nakit veya kredi kartıyla yapabiliyorsunuz. Online randevu başvurusunda bulunduktan bir hafta sonraya randevusu verildi. Bir hafta sonra da görüşmesini yaptı. Bizim zamanımızda biz arıyorduk İDATA'yı. Bir buçuk ay öteye atıyorlardı randevuyu. Çok şanslılar şimdi randevu alanlar. Bir hafta, en fazla iki hafta öteye atıldığını duydum çoğunlukla. Başvuru formu. İki adet başvuru formu gerekiyor. Artık online olarak da doldurabiliyorsunuz. Formun nasıl doldurulduğu ile ilgili ben bir video çekmiştim zaten. Onu açıklamalar kısmına bırakıyorum. Hatta şuraya da bir link geliyor olacak. Buraya da linki bırakıyor olacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Belki faydası dokunur. Ozan benim videomu izleyerek doldurmuştu formu yanlış hatırlamıyorsam. Biz danışmanlık şirketinin önerdiği şekilde süreyi sınırsız yazmıştık. Ama İDATA'ya görüşmeye gittiğinde Ozan, İDATA görevlileri onun sınırsız olmaması gerektiğini, yani iş sözleşmesi sınırsız dahi olsa oradaki sürenin en fazla iki yıl olabileceğini söylemişler. Ve Ozan da onu iki yıl olarak düzeltip imzalamış. Bir de formda şöyle bir şey olmuş. Kalacakları yer henüz belli olmadığı için iş yerinin bölgesinin posta kodunu ve şehrin adını yazmışlar sadece. Ama yine İDATA tam açık adres olması gerektiğini söylemiş. Ve Ozanlar da iş yerinin açık adresini yazmış. Biz de o zaman kalacağımız yer belli olmadığı için zaten iş yerimizin adresini yazmıştık. Bu bir problem yaratmıyor. İki adet vesikalık fotoğraf, ölçülerle ilgili İDATA'nın size gönderdiği Evrak listesinde detaylar zaten var. Hani ölçü ne şekilde olmalıdır diye. Ki zaten gittiğiniz fotoğrafçı da bu detayları biliyor oluyor. Formda iki adet istenmiş olmasına rağmen Ozan'dan üç adet fotoğraf istemişler. Ozan'dan ve eşinden üç adet fotoğraf istemişler. O yüzden siz yanınıza üç, dört, beş, altı ne varsa alın bence. Ne olacağı belli olmuyor demek ki. Pasaportunuz ve iki adet fotokopisi olacak. yetmiş beş euro vize ücreti. Şimdiden sonra bahsedeceğim belgeler için istenen formda şöyle bir detay belirtilmiş. Türkçe olan belgeler tercüme ve apostil edilmelidir ve her evrağın ikişer adet fotokopisi de getirilmelidir şeklinde. Ozan hiçbir belgesi için tercüme ve apostil ihtiyacı duymamış. Ben her evrak özelinde anlatırken detaylı olarak neden tercüme gerekmediğine dair size açıklamaları yapıyor olacağım. C V, Ozan'ın C V'si zaten İngilizce olduğu için bir tercümeye ihtiyaç duyulmamış. İş sözleşmesi veya somut iş teklifi. İş sözleşmesi de yine İngilizce veya Almanca olduğu için Türkçe değilmiş, ondan eminim. Yine burada da bir tercüme gereği duyulmamış. Mesleki yeterliliği gösteren belgeler. Bu şöyle, yani çok detaylı bir madde aslında bu. Ben bununla ilgili aşağıya linkini bırakacağım. Daha önceki ilk bizim videomuzda detaylı olarak anlatmıştım. Dilerseniz oradan da kontrol edebilirsiniz. Ama kısaca bahsetmem gerekirse Türkiye'de okuduğunuz okulun Almanya'da denk olduğuna dair ANABIN sitesinden almanız gereken birkaç evrak var. Ve bu evrağın nasıl alındığını da ben yine bir videomda daha anlatmıştım. Ben onun da linkini bırakacağım. Dilerseniz ona da bakabilirsiniz. Bu belgede zaten Almanca olduğu için çevirisine ihtiyaç duyulmadı. Bugüne kadarki mesleki deneyimlerinizi gösteren belgeler, yani çalışma belgesi gibi belgeler. Eğer bunlar Türkçe ise Almanca'ya çevirmek gerekiyor yeminli tercüman tarafından. Ve S G K hizmet dökümü de isteniyor. S G K hizmet dökümü neredeyse tamamı rakam olduğu için de çeviriye ihtiyaç duyulmamış. Ozan bunu birkaç defa İDATA görevlilerine sormuş çünkü emin olmak için, yanlış bir şey yapmamak için ve İDATA görevlileri hayır gerek yok zaten tamamı rakam bilgisini vermiş onlar da. S G K hizmet dökümünü E-Devlet'ten alabiliyorsunuz. Onunla ilgili Ozan sağ olsun bir link gönderdi bana. Ben o linki de aşağıya bırakıyor olacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Yalnız şöyle bir detay verdi Ozan. En fazla on beş gün önceden alınmış olması lazım. Yani siz bugün randevuya gideceksiniz ama yirmi gün önce almış olsanız bunu geçerli saymıyorlar. Bilginiz olsun. Ve çıktıyı alırken seçmeniz gereken bir seçenekten de bahsetti. Tüm S G K uzun vadeli hizmet dökümü başlığı altındaki çıktıyı almanız yeterli olacaktır. İşveren tarafından doldurulmuş, imzalanmış iş ilişkisi beyanı. Bunu iş yerinizden istemeniz yeterli olacaktır. Onlar doldurup imzalayacaklardır. Zaten bu tamamen Almanca dilinde olduğu için çeviriye ihtiyaç duyulmamış. Ben bu belgenin Almanca ismini şuraya bir yere yazıyor olacağım. E, çünkü çok uzun ve telaffuzu çok zor. O yüzden telaffuz etme girişiminde bile bulunmuyorum. Varsa yabancı dilinizi kanıtlayan belgeler, böyle bir şey sunmaya gerek duymamış Ozan zaten. Videolarımdan haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Duruma göre işe başlangıç tarihine kadar seyahat sağlık sigortası, seyahat sağlık sigortasını da yine Ozan yaptırmış ve bunun hani aslını değil P D F'ini sunmuş. Yani P D F'inin çıktısını alıp sunmuş. Biz aslını sunmuştuk ama artık çok da aslıyla ilgilenmiyorlar sanıyorum bu tarz belgelerin. P D F'inin foto çıktısını alıp evraklarına koymuş. Video başlangıcında bahsetmiştim. İDATA'nın sizden istenen evraklar listesinde yok ama konsolosluğun sitesinde bir duyuru halinde istenen bir evrak var. O duyurunun linkini aşağıya bırakacağım. Siz de oradan yine o duyuruyu kontrol edebilirsiniz. Eğer linkte öyle bir duyuru yoksa zaten artık gerek yok demektir. Ama bunu zaten Covid'den dolayı istiyorlar. Covid devam ettiği sürece bu belgeyi muhtemelen istiyor olacaklar. Zaten tamamen Almanca olacağı için çeviriye ihtiyaç duyulmayacak bunda da. İşvereniniz konsolosluğa bir mektup yazıyor ve şundan bahsediyor. Şu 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 kişi, şu pasaport numaralı, şu doğum tarihli, işte şurada ikamet eden şu kişi şu görevlerden dolayı merkez ofisimizde çalışması gerekiyor. Neden işte çalışması gerektiğine dair detaylı bilgi, uzaktan çalışamayacağına dair detaylı bilgi, ofisten çalıştığında ne kadar verimli olacağına dair gerekli açıklamalardan bahsedilen bir mektup bu. Bu detaylardan bahsettikten sonra çalışma izninin, işte çalışma vizesinin verilmesini rica ederiz ve eğer sormak istediğiniz bir şey varsa bize her zaman ulaşabilirsiniz diye de bir detay belirtilmiş mektupta. Ozan'ın Almanya ile yazıştığı bütün evraklar dijital imzalı olduğu için de belgelerin aslına gerek kalmamış. Dijital imza şöyle bir şey, bir P D F geliyor. P D F'e imzanızı ekliyorsunuz. Karşı tarafta imzasını ekliyor. İmzalar eklendiği zaman sayfanın alt, sağ altında muhtemelen yanlış hatırlamıyorsam numara oluşuyor. Bu oluşan numaralar aslında o belgenin dijital imzalı olduğu anlamına geliyor. Ozan'ın eşi için istenen evraklar arasında olan bu Formül B, Nüfus Müdürlüğü'nden istenen Formül B, bunun da tercümesini yaptırmamış Ozan. Çünkü İDATA'ya sormuş, hani böyle bir şeye gerek var mı diye. İDATA'da çok istenen bir evrak olduğu için artık tercümesine gerek duyulmuyor demiş ve artık o evrağın da tercümesiz halini ekleyebiliyorsunuz. Blue Card başvurusunu Ozan yaptığı için sadece Ozan'ın doldurması gereken birkaç soruluk bir evrak vermişler. Ve evrağı doldururken telefona bakmak veya biriyle görüşmek yasakmış.
Form sadece Almanca veya İngilizce dilinde doldurulabiliyormuş. Ozan İngilizce olarak doldurmuş. Sorular hatırladığı kadarıyla şu şekilde. Almanca ve İngilizce seviyeniz nedir? Bunu nerede öğrendiniz ve ne kadar süredir biliyorsunuz? Akademik profesyonel kariyerinizden bahsedin. Almanya'da neden çalışmak istiyorsunuz? İş ilanına nereden ulaştınız? Nasıl başvuru yaptınız? Şirket yetkilileriyle tanışıyor musunuz? Tanışıyorsanız nereden tanışıyorsunuz? Çalışacağınız pozisyonda yapacağınız vazifeler nelerdir? Almanya'ya daha önce gittiniz mi? Ve son olarak Almanya'da bir akrabanız var mı? Ozan bu formu da doldurduktan sonra eşiyle birlikte imzalarını atmışlar, parmak izlerini vermişler, ücret ödemelerini yapmışlar ve vizelerini beklemeye koyulmuşlar. Ozan ve eşi görüşmelerini Nisan sonunda yapmışlardı ve ne kadar şanslılar ki vizeleri bir hafta sonra ellerinde oldu. Süreçle ilgili sormak istedikleriniz olursa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Ben en kısa sürede size dönüş sağlıyor olacağım. Eğer videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.